Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere Ekim ve Kanat'tan yepyeni karelerle geldim arkadaşlar. Sizlerin de sevdiğiniz dizi olan Duy Beni dizisi tam hız devam ediyor ve muhteşem çekimden yepyeni kareleri de sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Her zaman yenilikler peşinde olan Duy Beni dizisi Hakan Gence yepyeni bir röportaj verdi ve röportajdan çok güzel görüntüler ortaya çıktı. Herkes birbirlerini çok, Ekim ve Kanat'ı çok yakıştırıyorlar ve sizler için de özel kareleri bir araya toplayıp paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere her zamanki gibi yepyeni kareler sunacağım. Sizler de izleyip yorum yapmayı unutmayın. Umarım videomu da beğendiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda yine görüşmek üzere. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın.